Demedi diranı temsil ve
Dişi bitti O diş yok loma böyle seyletin.
Sen al sopanı kov, Meyrem'i evden kov.
Etajer ne kızım etajer ne
Ben seni kovsun. Biz yeni geldik.
Burası annemin evi.
Yalan söyleme. Senin evinde var.
O eee Meyroş.
Ben biraz bu çingene eve gelmeyeceğim sizin eve.
O oğlumdur kızım. O oğlum.
Onların eve değil mi? Onların eve değil mi?
Onlar öyle.
Çingene ev dedin ya onların ev mi?
Baş, o Sümeyye'nin evi hani yutfakları
Sen sen Sümeyye'yi Sümeyye'yi özlemedin mi?
özlemiştim.
E, o da benim evde, benim kızım. Elif de benim kızım.
Bara bara poşet gidil hey çi بخور ببل gor qizata elif istan
Ki
Havva büyümüş zaten.
Hava büyümüş mü?
Büyümüş.
Ben küçüldü diye düşünüyordum ama.
Yürüyüp. Büyümüş ya gezebiliyor.
Allah Allah!
Bana hele hele. Bana. Susana bir. Hele hele. Bana.
Sen benim taklidimi mi yapıyorsun? Hı köpek! Senin bütün dişlerini alacağım.
Senin dişlerini alsam gideyim pense getireyim alayım.
Yo.
Ben.
Senin kafanı yamultacağım.
Senin kafan böyle elinde böyle kalsın. Baya.
Ara kene vras pan. Ta kene ayuş pan.
Ne? Ne? Deme.
Na bine arde jiwar ke.
Ya devlet tu tu خود bir pozu konak arayı ya. Mlvir çik çekmiştin.
Kene vra neke.
بقرعة الوقت اللي video çekmiş nakım ya.
Ayo.
Ne oluyor?
Video
Doğru mu?
Anneannen seni pencereden attığı zaman ben seni kurtarmayacağım. Baban da burada olmayacak. Sen de aşağı düşünce sakat kalacaksın. Bütün dişlerin dökülecek.
Ben de seni atom diş, senin dişlerin var çat diye düştü.
Yo ben ilk ben dedim. İlk ben dediğim için
Anneannem senin sopasıyla bıçakla kestim bence pantolonun altına ellerine.
Dövüyorum kızım, o dövüyorum.
öyle bir şey yok. Anneanne sana demiyor mu ben seni aşağı atacağım?
Ya koca kafamı böyle kestim buramdan ki
Seni aşağı attığı zaman ne olur?
bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz. Kafan duvara geldiği zaman meftah.
Ne mesela ya? Şimdi senin telefonunu kırarım.
E gel kır.
Ya filme çıkarın.
Ne kırsın annem kırsın ben.
ne bu
E çıkar
Çat diye bıçağı soksun kırsın.
Hiçbir pazartesi.
Dur dur o zaman sen kaşındın. Şükrü abi birazdan bu yatacak ya.
Hı. Hı.
Kaç tane diş lazım sana?
Hadi bakayım.
Bir, iki, üç tane.
O, e,
Üç tane de.
Abi tekrar.
Üç tane abi üç tane dişini sökeceğiz tamam mı? Penseyi de getir. Penseyi hazırlayalım. Üç tane dişini uyurken
Anneanne söyle, anneanne, anneanne söyle, anneanne, anneanne söyle, söyle, söyle.
Tıtırsa tırsa küçük.
A- anneanne. Korkuyor.
şaka yaptım şaka şaka şaka.
Korkuyor, korkuyor. Tamam.
Anneannenin kal kalan dişlerini sökeceğiz.
Ben dövüyorum kızım o
Bak bak.
Anneannemi gidecek mi? Anneannem seni vuracak.
Ha, o, o sopa, o sopa başını vurdu.
Sana gibi.
Valla
Manyak.
Vallahi ne bir tırsa ha.
anneanneni alır pencereden atarım.
Bir tırsa
Anne ayağı sakatladın pislik. Manyak mısın sen? Oğlum manyak mısın sen?
Seni döverim.
Doyuyor manyak.
Tamam tamam özür dilerim özür dilerim. Tamam. Peki anneanneyi dövelim.
Dövmeyelim bence seni döverim.
Bence anneanneyi ne yapalım biliyor musun? Bir ayağı topal ya diğer ayağını da topal yapalım.
Hayat onu kı- kıyamaz onu.
He?
Ben anneannemi istiyorum.
Kıyarsın değil mi?
Benim anneanneme karışmayın. Ben ikiniz de bir şöyle çak diye kafalarını göreceğim. Gözünde böyle bıçakla çıkaracağım. Şaş kalsın şöyle.
Kendisi.
Şaşı.
Evet evet şaş kalsın.
Sen mi?
Telefon izleyince böyle şaş oluyor.
Meryem Meryem.
Sen
İkisi beraber dövecekmiş.
Ha.
Ya bir şey diyeceğim bir şey diyeceğim. Biz anneanneyi koruyoruz da anneanne ya senin dişlerini sökerse?
Yok kızım yok. O yalan söylüyor.
Hayır yalan söylüyor.
Yalan.
Ee, anneanneye deme bakma öyle anneanne çok cin bir karıdır ha.
Yok o, o Meyroş, Meyroş seviyorum. Meyroş'u seviyorum. Kızım seviyorum.
Bir bakmışsın Meryem kendini çöpte görüyorsun.
Oğlum. Deli misin sen? Bak şimdi
Ben
Deli deli kızım deli.
ayaklarını iğne batıracağım şöyle.
ben akıllı biriyim.
Akıllı mısın? Şöyle yapıyor. Değil mi?
Abi kene.
Maymun. Maymun.
Oh!
Abi kene hatika.
Maymun. Maymun. Ne maymun?
Senin kardeşini saklayacağım sabah bulamayacaksın onu.
Yusuf.
Nereye?
Nereye biliyor musun? Gel söyleyeyim sana. Götüreceğim, saklayacağım. Başkasına vereceğim.
Ya benim kardeşim de tostik.
O yalan söyledi. Yalan söyledi kızım.
Dakika cici cici diyor bir de.
Ne dedim? Ben ne dedim? Söyle bakayım. Ne dedim ben?
Saçlarına bak.
Tam ne dedim söyle.
Bir şey demeden.
Kardeşini ne yapacağım ben?
Mayroş. Söyle bir o sa bir saçı topla.
İnsanlara
Hele ya de tu karışmış ne le? Tu karışmış da tu videoya mı bozmuştuk?
karışmış deme sus sen de.
Tamam baba kızma ya.
Babam uyuyor ben. Baba diyeyim sen babam bu olsun.
Tamam teyze kızma ya.
Ya babam bu olsun, teyzem de bu olsun.
O zaman sen de amcamsın.
Amcan diyeyim. Sen, sen bir telefonu böyle çipler çıkartayım çivilerine.
Ya sen ne hak ediyorsun biliyor musun? Ben en iyisi senin saçlarını abime vereyim. Saç yok abimde.
Bir şey olmaz.
Şu tabloka.
Saçlarımı beni satsın. Şimdi telefonu şimdi çak diye
Ya.
Aramızda baba var yani.
yere düşürürüm.
Ben senin saçlarını akşam makasla keseyim abime vereyim.
Hayır.
Ee, bak gör bak nasıl alıyorum. Hadi bakayım. Şekil yapıyordun ya az önce.
Ben gerçek makas getireceğim pislik. <laughs> Oğlum bak. Şimdi o saçlar kıvırcık saçlarını keseceğim şimdi bak.
E, gel kes. Kesebiliyorsan gel kes.
Dur bir dakika.
Abla abla ikisi birbirine dikleniyor.
Ben başkasına söyleyeyim senin saçı böyle kessin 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 götürsün dayıma.
Dur dur biz Meryem'le şimdi tartışıyoruz. Sıra sana da geleceğiz.
Nasıl?
Si- biraz sessiz olun. Çünkü Meryem saçından olacak.
Yani saçını kes.
Yani saçını sıfıra vuracağız. Kel kalacaksın. Kel kel.
Oğlum bak şimdi sen burnunu keserim. Salak burnunu.
Kel diyecekler sana. Keltoş diyecek.
Ya şimdi sen dişlerini sökeyim.
Gel taş babana.
Bana öyle bakma.
Bak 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 Yusuf ne diyor? Yu- Yusuf söyle.
Gel taş babana.
Sana keltoş babana koş diyecekler.
Mamura Cana ben oturdum, düşündüm, baktım oynuyor.
Boş mu anneanne?
Gel taş babana koş. Babana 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 koş.
Geçen anneannen ne diyor biliyor musun? Diyor ki Meryem buraya gelince onu diyor evden kovacağım diyor.
Yalan söylüyor, yalan.
Ha, bizim eve gelmesin diyor o.
Bi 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 diye.
Yalan kızım.
Değil mi?
Hmm.
Hadi Yusuf böyle yapma onu.
Dedim dedim ben de dedim ki ben de anneannene dedim ki Meryem'i niye evden kovuyorsun?
Ses çıkarıyor, bizim alttakiler uyuyor.
Dedi ki Meryem çok konuşuyor. Çok mu konuşuyorsun sen?
Hayır.
Evet çok konuşuyorsun.
Sen sırtına bir tane koymayayım. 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 Aa, Yanar. Ateş Koymuş yine çakmayı yapacağım gözüm böyle yapacağım.
Bir tane de bir tane de anneannenin ayağına koy da o da "Ee" yaysın.
Senin bir şey, kolunu böyle yap, kül yapayım ben de sana <laughs> etini yersin.
Anneanneyi pencereden attım bir baktım gene geldi. Dedim niye geldin? Ben dedi düşüyorum geliyorum, düşüyorum geliyorum dedi. <laughs> Ana, ana.
Bana meyve yok akşam
Kayıyor. Kayıyor. Kaymak ister misin?
Ben Meyroş'a sataşıyorum, Meyroş sen bana sataşıyor.
Ben de kaymak ister misin? Bak nasıl kayıyor.
Evet tabii.
Ben, ben sohbet dönüyorum o oynuyor.
Ne? Saçı da bak böyle böyle yapmış. Böyle böyle göster. Sen saçını niye böyle yaptın? Topuz yapma.
Meyra, senin bu a- amcan kız mı erkek mi? He? Bak bak ama saçları var kıza benziyor.
Erkek işte.
Niye erkekler saç bırakamıyor mu? Öyle de.
Erkekler saç bırakamıyor ama.
Yo, bu erkekler böyle.
Bırakamıyor tabi.
Ne bu?
Erkekler.
Bırakamıyor. Sen niye milleti kandırıyorsun?
Bir yalan söyleyeyim. Deme. İşte bak şimdi senin kafanı bir tane yumruk atarsam.
Yusuf. Allah'ım. رحت وتروين
Yusuf oğlum ses çıkarıyor. Sen onu düşününce ses çıkarıyor bilmem.
Yani درد له بعلي في سوار درد.
Bum bum. Bum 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 bum.
وكم شو حسبت
Akşam
Yunus
أنا اسمع
değil mi?
şimdi havayı için Allah ha.
Bir daha çık, bir daha çık.
سؤال كمسون يعني صوت تلفون
Bir daha çık ekrana.
Neden?
Video çekiyorsun. Dur video çekelim. Videoyu başlattım. Evet Meryem Hanım. Videoya sizi alıyorum. Size bir soru soracağım. Cevabını verirseniz. Ee, ee, cevabını verirsen ne alayım sana?
Telefon. Telefon.
لا بوري
Oyuncak.
Hı?
Oyuncak mı? Ne?
Dede sokak kimin abi?
Kardeşim alacaksın.
ويش فركرينا ولا ولا هاتو
İşte kardeşim dua dua istiyor. Ben oyuncak mı diyor.
أتشنا لا
Selen'inki de hazır.
توقي بي ترتيب توق ولا توقع هوا بنا
Ay!
ها
Ya
Dostum dişleri.
Senin burnunu ısırırken burnunu kopartacağım.
Bak şimdi senin ağzın böyle kır, makasla şimdi keserim dişlerini de şimdi kan içinde bırakırım. Bak şimdi senin iple tutacağım oradan sepete göndereceğim. Size kimse sana böyle <laughs> yemek versin.
Tamam
Dede var tek mi?
Dayı.
Ana şolu ali.
Dayı. Kalmış. Ama sanki hiçbir şey duymuyor.
Sana bir soru soracağım. Bilirsen aferin sana. Tamam.
Ne?
Annen mi daha büyük baban mı?
Babam daha büyük.
Bilemedin.
Annem büyük.
Hayır.
Sen.
Lan ben ne alaka?
Babam büyük demedim mi?
Annen mi büyük baban mı?
Babam büyük.
Ne? Baban?
Babam büyük.
Baban?
Babam büyük.
Ha baban büyük.
Annem küçük.
Yo annen topuklu giydiği zaman o daha büyük oluyor.
Topluk ayakkabı giydiğim zaman.
Evet. Bak soralım. Gel gel abla. Sen topuklu ayakkabı giyince enişteden daha büyük olmuyor mu?
Evet daha uzun.
O zaman sen bilemedin. Gel sana bir tokat çakayım.
Az iki dakika geliyor.
Ya.